Bisiklet ve Hayat'a hoş geldiniz. Ben Çağrı Terzioğlu. Sele ayarı hepimizin kalbinde, daha doğrusu poposundaki yara ve sele üstünde konforlu olmanın da ilk adımı. Doğru sele ayarı size konfor getirmesinin yanında daha uzun, daha uzağa ve daha hızlı gidebilmenin de anahtarı. O sebeple bu videoda sele yüksekliğinizi anlaşılır, kolay ve hızlı bir şekilde nasıl ayarlayabilirsiniz onu anlattım. Sele, bisiklet üzerindeki 3 temas noktamızdan en önemlisi ve en çok ağırlık taşıyanı. Bu sebeple sadece seçimi değil, ayarlanması da çok önemli. Çünkü sağlıklı şekilde ayarlanmaz ise ne kadar konforlu ya da anatominize ne kadar uygun olduğundan bağımsız olarak seleler size işkence edebilir. Ayar yapmadan önce önemli olan bir konu da seleyi nasıl seçeceğinizi belirlemek. Eğer seleyi nasıl seçeceğinizi merak ediyorsanız açıklamalardaki videolara göz atabilirsiniz. Öncelikle hangi aletlere ihtiyacımız olduğuyla başlayalım. Birinci ve ilk gerekli olan şey tabii ki de selenizin yüksekliğini ayarlamak için gerekli olan anahtarlar. Bu anahtarlar bisikletten bisiklete farklılık gösterebilir. Bu yüzden başlamadan önce hangi aletlere ihtiyacınız olduğunu bisikletinizi inceleyerek bulun ve temin edin. Daha sonra kurşun kalem, silgi, maskeleme bandı ya da benzer bir etikete ihtiyacımız olacak. Bunları iç bacak boyumuzu ölçerken ve sele yüksekliğimizi ayarlarken kullanıyor olacağız. Daha sonra sert kapaklı bir kitap, tepsi, ekmek kesme tahtası ya da benzeri bir sert bir malzemeye ihtiyacımız var. Bu sele açısını doğru bir şekilde ayarlamak ve iç bacak boyumuzu ölçmek için kullanacağımız bir alet olacak. 1-1,5 metre uzunluğunda bir ip ve ucuna bağlamak için ağır ve ufak bir cisim, civata ya da benzeri bir şey olabilir. Bunu kullanacağız. Bununla da kendimize ileri geri pozisyonunu ayarlamak için bir çekül yapacağız. Tabii ki en son ve en önemli olarak da bir metreye ihtiyacımız var. Aynı zamanda eğer telefonunuza bir su terazisi uygulaması yükleyebilirseniz de şahane olur. Dijital su terazileri hassas ölçüm yapacağımız için daha kullanışlı ve daha faydalı olacak. Benim burada tavsiyem, eğer mümkünse bir arkadaşınızı yardıma çağırın. Böylece öncesi ve sonrası fotoğraflarınızı çekebilir, dışarıdan size gözlem yapabilir. Ama eğer bir arkadaşınız size yardıma gelemiyorsa da bu gösterdiğim yöntemle tek başınıza da ölçümleri yapabilirsiniz. Burada bisiklet üstünde ölçümleri yaparken bisikletinizin yere paralel, yani terazide olması ve sağa sola değil tam dik şekilde duruyor olması da önemli. Bunun için bisikletinizi benim arkada yaptığım gibi duvara yaslayarak, gidonundan duvara yaslayarak sabit bir şekilde durmasını sağlayabilirsiniz. Ben bisikletinizi herhangi bir standa ya da ayağa koymanızı tavsiye etmiyorum. Selemizi ayarlamaya selenin açısıyla başlayalım.
Selenizin açısını üreticinin tavsiye ettiği şekilde ayarlayarak ayarlamalara başlayabiliriz. Temelde burnu aşırı şekilde aşağıya ya da yukarıya doğru bakmasın. Doğal bir şekilde dursun. Burada dikkat etmemiz gereken, bu doğallıkta dikkat etmemiz gereken şey ne tip bir sele kullandığımız olacaktır. Eğer üstü düz bir sele kullanıyorsanız ya da benimki gibi kuyruklu bir sele kullanıyorsanız burada kullanacağımız sert cisim, üzerine su terazisini koyacağımız sert cisim doğru şekilde ölçüm yapmamız için bize oldukça yardımcı olacak. Çünkü eğer benimki gibi kuyruklu bir sele kullanıyorsanız su terazisini üstüne koyduğunuz zaman nereye koyduğunuza göre size farklı sonuçlar verebilir. Bu yüzden de üzerine sert bir cisim koyarak doğru ölçüm yapmak oldukça önemli. Kuyruklu selelerde -3, düz selelerde ise 0 dereceden başlıyorum ben. Ve hissiyatıma göre minik minik adımlarla artı eksi 2 derece olacak şekilde bu aralıkta çalışarak ayar yapıyorum. Yani eğer benimki gibi kuyruklu bir seleniz varsa minimum -5, maksimum -1, düz selelerde ise minimum -2, maksimum artı 2 olacak şekilde bir açı ayarlayarak doğru pozisyonu bulmaya çalışıyorum. Bu ayar neden önemli? Çünkü eğer seleniz öne çok fazla eğik olursa vücut ağırlığınız öne doğru kayacağından, sele üzerinde öne doğru kayacağınızdan ellerinize çok baskı ve uyuşma olabilir. Omuz ve boyunda ise ağrı ve kramp hissedebilirsiniz. Selenizin ucu çok yukarı kalkık olursa uzanma zorluğu, bel, omuz, boyun ağrısı olabilir. Seleye değen, temas eden hassas bölgelerde ise çeşitli sorunlar oluşabilir. Diğer bir konu da selenizin sağa ya da sola dönük olmaması. Burada tabii ki bir aerodinamik sele borusu kullanıyorsanız seleniz otomatikman düz olacaktır. Ama yuvarlak bir sele borusu kullanıyorsanız bu ayarı kontrol etmeniz oldukça önemli. Sıradaki adımda ise selemizin uzunlamasına orta noktasını bulacağız. Bu nokta önemli çünkü bu sayede ölçüm noktanızı sabitlemiş olursunuz. Eğer sele borusu üzerinden ölçüm yaparsanız, sele borunuzun üzerinden metreyi çekerek ölçüm yaparsanız seleyi ileri geri ayarladığınız zaman sele yüksekliğiniz hatalı çıkabilir. Çünkü seleyi ileri geri oynattığınız zaman sele yüksekliğiniz aslında değişikliğe uğrar. Sırada iç bacak boyumuzu ölçmek var. İç bacak boyunuzu ölçerken eğer düz pedal kullanıyorsanız ve her seferinde farklı ayakkabı giyiyorsanız çıplak ayakla olmanızı tavsiye ederim. Ama bir kilitli pedal kullanıyorsanız kilitli pedal ile kullandığınız ayakkabılar ile iç bacak boyunuzu ölçün. Bunu yapmak için sırtınızı bir duvara yaslayın. Daha önce söylediğimiz sert kapaklı kitap ya da benzeri malzemeyi iç bacak boyunuzu ölçmek için kullanın. Bunun için bunu bacak aranıza alın. Mümkün olduğunca yukarı doğru koyun ve en tepesine çizgi atın. Daha sonra bu çizginin yere olan yüksekliğini ölçerek iç bacak boyunuzu ölçmüş olabilirsiniz. İç bacak boyunu sele yüksekliğini ayarlamak için kullanırken iki farklı yöntem mevcut. Bunlardan birincisi Lemont yöntemi.
Lamont yönteminde iç bacak boyu yüksekliğimizi 0.883 ile çarpıyoruz. Bulduğumuz değer sele yüksekliğimizi ayarlamamız için bize yardımcı oluyor. Bunun için selemizin orta noktasından ayna kol göbeğimizin orta noktasına kadar olan yüksekliği ölçüyoruz ve selemizi buna göre aşağı yukarı ayarlıyoruz. Bu ayar size yaklaşık olarak sağlıklı bir yükseklik verecektir. Ama ayna kol boyu ya da ayakkabı ölçünüz gibi bu ölçüme dahil olmayan değerler çeşitli sapmalara sebep olabilir. İkinci yöntem olarak ise bulduğumuz iç bacak yüksekliğimizi 1.09 ile çarpıyoruz. Yine selemizin orta noktasından ölçüm yapıyoruz. Ama bu sefer orta göbeğimize kadar değil, pedalımıza kadar ölçüm yapıyoruz. Bunu yaparken de pedalı sele borusuyla paralel hale getiriyoruz. Selemizin orta noktasından pedal meline olan uzaklığı ölçüyoruz. Bu ayarlama yönteminin avantajı ayna kol boyunu es geçmememize yardım ediyor ve biraz daha hassas ölçüm yapmamıza fayda sağlıyor. Selemizin yüksekliğini ayarladıktan sonra sırada selemizin ileri geri ayarını yapmak var. Bunun için ayna kolumuzu yere paralel konuma getiriyoruz. Daha önce uzunca bir ipin ucuna bir ağırlık bağlayarak çekilimizi yapmıştık. Şimdi sıra bu çekili kullanmaya geldi. Bisikletin üstüne çıkıyoruz. Dediğim gibi ayna kolu yere paralel hale getiriyoruz ve dizimizin ucundan bu çekülü sallayarak ayna kolun ucundan ne kadar uzakta olduğuna bakıyoruz. Çekül ayna kolun ucundan artı eksi 1 santimetre uzaklıkta ise iyi bir pozisyondasınız demektir. Bunu sağ ve sol bacak için tekrarlayarak ayarı daha hassas hale getiriyoruz. Unutmayın, vücudunuz asimetriktir. Bu sebeple iki tarafı da aynı ayarlamaya çalışarak kafayı sıyırmayın. İki taraf arasında 2 santimetreye kadar olan farklar kabul edilebilir farklardır. Selemizin ileri geri ve yükseklik ayarını yaptığımıza göre şimdi bunu test etmemiz gerekiyor. Bu testi dışarıda ya da bir trainerınız varsa evde yapabilirsiniz. Eğer pedal çevirirken ayağınız aşağıya doğru uzanıyor gibi bir hareket yapıyorsa, yani böyle bir hareket yapıyorsa seleniz yüksek demektir. Bu durumda 1-2 milimetrelik adımlarla bu hareket kaybolana kadar selenizi alçaltın. Diğer bakmanız gereken şey de kalçalarınızın ne kadar sallandığı. Eğer çok fazla sağa sola sallanıyor iseniz seleniz yüksek olabilir. Bu durumda yine 1-2 milimetre aralıklarla bu hareket kaybolana kadar selenizi alçaltın. Burada kalçanızın hareketini kontrol ederken çok yüksek kadanslı pedal çevirmemeye dikkat edin. Çünkü eğer doğal olandan daha yüksek bir kadansla pedal çeviriyorsanız zaten kalçanız kendiliğinden bu şekilde sallanıyor olacaktır. Bu da sizi yanıltabilir. Tüm bu ayarları yaptıktan sonra eğer kendinizi gidona uzak hissediyorsanız veya uzandığınızı hissediyorsanız artık sele ayarınızla oynamayın.
Bunun yerine gidon boğazınızın ölçülerini değiştirmeyi deneyin. Gidon ayarlarınızı değiştirmeyi deneyin. Gidon boğazı ayarı ile ilgili daha önce paylaştığım videoyu açıklamalara ve kartlara bırakıyorum. Onlara da göz atabilirsiniz. Unutmayın, bu iki yöntemle de %100 doğru sonuç yakalamanız garanti değildir. Çünkü dünyada herkese uyan standart bir hesaplama yöntemi maalesef yoktur. Buna bir örnek vermek gerekirse aynı iç bacak boyuna sahip iki kişinin ayakkabı numaraları farklı ise, kilitli pedal kullanıyorlarsa kilitli pedal kalinin ayakkabının altındaki pozisyonu farklı olacağı için aslında iç bacak boyları aynı olsa bile bu iki kişinin sele yükseklikleri birbirlerinden farklı olabilir. Zaten bu sebeple de sürekli bike fit yaptırmanızı tavsiye ediyorum. Eğer bu videoyu kullanarak selenizi ayarladıysanız elde ettiğiniz sonucu yorumlarda bizle paylaşın. Umuyorum paylaştığım bu bilgiler sizler için de faydalı ve bilgilendirici olmuştur. Eğer böyle düşünüyorsanız kanalıma abone olarak videolarımı arkadaşlarınızla fikir ve görüşlerinizi de yorumlarda paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar takipte, sağlıklı ve bisikletle kalın. Görüşmek üzere.